Herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Geçen hafta bu ekranda sizlere Eylül ayının en güçlü modellerini paylaştığım bir video yayınlamıştım. Henüz o videoyu izlemediyseniz izlemenizi kesinlikle tavsiye edebilirim. Şimdi ise orta sınıfın en güçlü 10 modeline bakmanın vakti geldi. Teknoloji o kadar hızlı ilerliyor ki günümüzde bundan 200 sene öncesinin amiral gemisi telefonlarında gördüğümüz performansı artık orta sınıf cihazlarda da görmeye başladık. İşlemci, ekran, kamera, tasarım gibi noktalarda artık orta sınıf telefonlarda oldukça iyi seviyelere geldiler. Tabii ki markaların tepe modelleriyle aralarında oluşan fiyat farkı neticesinde artık birçoğumuz en iyi performansı en uygun fiyata nasıl alırımı düşünür oldu. Buna ben de dahilim. Söz konusu performans olunca tabii ki akıllara benchmarklar geliyor. Benchmark denince de Antutu. Gelin şimdi isterseniz orta sınıfın en güçlü performansa sahip telefonlarının hem skorlarına hem de donanım özelliklerine yakından bakalım. Herkese iyi seyirler. Listenin 10. sırasındaki model Redmi Note 8 Pro. Modelin test programında elde etmiş olduğu başarı puanı ise 292.126. Note 8 Pro uzunca süredir ülkemizde de satışı olan bir model. Oldukça da popüler diyebilirim sizlere. Performans listesinde ise aylardır var olmayı başaran telefonlardan birisi. Telefonun donanım bileşenlerine baktığımızda gücünü MediaTek üretimi Helio G90T işlemcisinden alıyor. Grafik birimi ise Mali G76 MC4. Telefonun 4 ve 8 GB RAM, 64, 128, 256 GB dahili depolama seçenekleri bulunuyor. Batarya kapasitesi anlamında Note 8 Pro'da 4500 mAh 18 Watt hızlı şarj desteğine sahip bir batarya kullanılmış. Bu video kapsamında batarya dolum sürelerinden de kısa kısa bahsedeceğim modellerin. Note 8 Pro'ya baktığımızda 30 dakikada %35, 2 saatte ise %100'lük bir dolum sürecine ulaşıyor. Telefonun ekran özellikleriyle devam edecek olursak modelin ekran boyutu 6.53 inç IPS LCD bir panel kullanıyor. Bu panelde Full HD Plus çözünürlük oranına sahip. Tazeleme noktasındaysa 60 Hz'lik bir tazeleme oranı bulunuyor Note 8 Pro'nun. Ekran gövde oranına baktığımız zaman ise modelde %84.1'lik ekran gövde oranının bulunduğunu görüyoruz. Kamera altyapısıyla devam edecek olursak telefonun arkada 4 adet kamerası var. Bunlardan ana kamera 64 megapiksel Samsung marka bir sensör kullanırken diğer kameralara baktığımızda 8 megapiksel geniş açı, 2 megapiksel makro çekim kamerası ve 2 megapiksel derinlik sensörünün arka kısma konumlandırıldığını görüyoruz. Selfie kamerasına baktığımız zaman ise 20 megapiksellik bir çözünürlüğe sahip. Video kayıt çözünürlüğü noktasında Note 8 Pro arkada 4K 30 FPS videolar, ön kısımdaysa 1080p 30 FPS videolar çekebilme özelliğine sahip.
9. Sıradaki model Realme 7. Modelin Antutu'da elde etmiş olduğu başarı puanı 298.717. Bazılarınızın aklına şu gelebilir. Neden listede Realme 7 bulunurken Realme 7 Pro bulunmuyor? Burada da listeye Realme 7 Pro'nun giremediğini söylemiş oldum sizlere. Çünkü her iki modelin de işlemcisi farklı, almış olduğu başarı puanı farklı. Realme 7 almış olduğu başarı puanıyla en performanslı orta sınıf cihazların ilk 10'una girmeyi başarırken ne yazık ki 7 Pro başaramadı. Gelin isterseniz Realme 7'nin donanım bileşenlerine yakından bakalım. Model gücünü MediaTek üretimi Helio G95 işlemcisinden alırken grafik birimi Mali G76 MC4. Telefonun 4, 6, 8 GB RAM, 64 ve 128 GB dahili depolama seçeneği bulunuyor. Batarya kapasitesine baktığımızda modelde 5000 mAh, 30 Watt hızlı şarj desteğine sahip bir batarya kullanılmış. Dolum süreleri ise şu şekilde: 26 dakikada %50, 1 saat 5 dakikada ise %100'lük bir dolum sürecine ulaşıyor Realme 7. Telefonun ekran özelliklerine baktığımız zaman 6.5 inç IPS LCD bir panel kullanıldığını görüyoruz. Full HD Plus çözünürlük oranına sahip 90 Hz tazeleme oranıyla geliyor Realme 7. Ekran gövde oranı ise %83.16. Telefonun kamera paketine baktığımızda arkada 4 adet kamerası var. Bunlardan ana kamera 48 megapiksel, diğer kameralar ise 8 megapiksel geniş açı, 2 megapiksel makro çekim ve 2 megapiksel derinlik sensörü. Selfie kamerası ise 16 megapiksellik çözünürlüğe sahip. Video kayıt noktasında ise arkada 4K 30 FPS, önde ise 1080p 30 FPS videolar çekebiliyorsunuz Realme 7 ile. 8. Sıradaki model Huawei Nova 7i. Telefonun skor sonucu 310.976. Nova 7i geçtiğimiz aylarda listenin tepe sırasında yer alan modellerden birisiyken şu anda 8. sıraya kadar gerilemiş vaziyette listeye yeni dahil olmuş telefonlar neticesinde. Ama halen model oldukça performanslı verilere sahip. Zaten ülkemizde de P40 Lite ismiyle satılıyor. Telefonun donanım özelliklerine baktığımızda modele gücünü veren işlemci Kirin 810, grafik birimi ise Mali G76 MP6. Telefonun 6 GB RAM, 128 GB dahili hafızası bulunuyor. Bataryasına baktığımız zaman ise 4200 mAh, 40 Watt hızlı şarj desteğine sahip bir batarya kullanılmış. Dolum sürelerine baktığımız zaman ise 30 dakikada %70, 1 saat 7 dakikada ise %100'lük dolum sürecine ulaşabiliyor Huawei Nova 7i. Telefonun ekran özellikleri ise şu şekilde: 6.4 inç IPS LCD bir panel kullanıldığını görüyoruz telefonda. Full HD Plus çözünürlük oranına sahip 60 Hz'lik bir ekranla geliyor. Ekran gövde oranı ise %83.26. Kamera paketine geldiğimiz zaman ise arkada 4 adet kamerası bulunuyor. Bunlardan ana kamera 48 megapiksel, diğer kameralar ise 8 megapiksel geniş açı, 2 megapiksel makro çekimi kamerası ve 2 megapiksel derinlik sensörü. Selfie kamerası ise modelde 16 megapiksellik çözünürlüğe sahip. Video kayıt noktasındaki verebildiklerine baktığımız zaman ise model arkada da önde de 1080p 30 FPS videolar çekebiliyor.
Listenin 7. sırasına ismini yazdıran model Redmi K30 5G. Modelin AnTuTu test ekibi tarafından yapılan testler neticesinde elde etmiş olduğu başarı puanı ise 316.343. Modelin donanım bileşenleri ise şu şekilde. İşlemcisi Snapdragon 765G, grafik birimi ise Adreno 620. Telefonun 6 ve 8 GB RAM seçeneği bulunurken 64, 128, 256 GB dahili depolama seçeneklerine sahip. Batarya kapasitesi ise 4500 mAh, 30 Watt hızlı şarj desteğiyle geliyor K35G ve bataryasını 57 dakikada %100 oranda doldurabiliyor. Ekranıyla devam edecek olursak 6.67 inçlik boyda sahip ekranı IPS LCD bir panel kullanıyor. Full HD Plus çözünürlük oranına sahip. Tazeleme noktasındaysa 120 Hz'lik bir ekran panelini kullanıyor Redmi K35G. Corning Gorilla Glass 5 sürümüyle korunan ekran, ekran gövde oranı noktasında %84.36'lık bir orana sahip. Kamera paketiyle devam edecek olursak telefonun arkada 4, önde 2 adet kamerası bulunuyor. Arkada ana kamera 64 megapiksel, diğer kameralar ise 8 megapiksel geniş açı, 5 megapiksel makro çekim kamerası ve 2 megapiksel derinlik sensörü. Ön kısma geçiş yaptığımız zaman ise 20 megapiksel selfie kamerasını görürken 2 megapiksel derinlik sensörünün de ön kısma konumlandırıldığını görmekteyiz. Video kayıt noktasında ise model arkada 4K 30 FPS, önde ise 1080p 30 FPS videolar çekebiliyor. Ve 6. sıraya geldik. Burada karşımıza çıkan model Mi 10 Lite 5G. Model AnTuTu test programından 322.997 puanlık bir başarıyla ayrılmış. Bu modelin donanım özellikleri ise şu şekilde. Modelin işlemcisi Snapdragon 765G. Bu işlemciye eşlik eden grafik birimi ise Adreno 620. Telefonun 6 ve 8 GB RAM, 64, 128, 256 GB olmak üzere 3 farklı dahili depolama birimi bulunuyor. Batarya kapasitesi ise 4160 mAh, 20 Watt hızlı şarj desteğine sahip. Dolum oranlarından da bahsetmem gerekirse 30 dakikada %52, 1 saat 25 dakikada ise %100'lük dolum oranına ulaşabiliyor Mi 10 Lite 5G. Bu modelin ekranına baktığımızda AMOLED bir panel kullandığını görüyoruz. Ekran boyutu ise 6.57 inç. Full HD Plus çözünürlüğe sahipken 60 Hz tazeleme oranıyla geliyor. Ekran koruma noktasında Gorilla Glass 5 sürümüne emanet edilmiş. Kısaca modelin kamera detaylarından da bahsedeyim. Arkada 4 adet kamerası var. Bunlardan ana kamera 48 megapiksel, diğer kameralar ise 8 megapiksel geniş açı, 2 megapiksel makro çekim kamerası ve 2 megapiksel derinlik sensörü. Modelin selfie kamerasının çözünürlüğü ise 16 megapiksel. Video kayıt noktasında verebildiklerine baktığımız zaman Mi 10 Lite 5G'nin arkada 4K 30 FPS, önde ise 1080p 30 FPS videolar çekebildiğini görüyoruz.
Listenin ortasına yani 5. sıraya konumlandırılan model ülkemizde de yakın zamanda satışa sunulan OnePlus'ın Nord modeli. Model test programından 326.958 puanlık bir başarıyla ayrılmış. Nord'un donanım özelliklerine baktığımız zaman ise Nord'a gücünü veren işlemci Snapdragon 765G, grafik birimi ise Adreno 620. Telefonun 8 ve 12 GB RAM, 128 ve 256 GB dahili depolama seçeneği bulunuyor. Batarya kapasitesi ise Nord'da 4115 mAh, 30 Watt hızlı şarj desteğiyle geliyor bu batarya. Dolum süreleri ise 30 dakikada %56, 59 dakikada ise %100'lük dolum oranına ulaşabiliyor. Ekranı ile devam edecek olursak Nord'un ekran noktasında en ayrıştığı özelliği tazeleme oranı diyebilirim. 120 Hz'lik bir tazeleme oranıyla geliyor. Ekran boyutu ise 6.67 inç. Sizin de tahmin edebileceğiniz üzere IPS LCD bir panel kullanıyor. Full HD Plus çözünürlük oranına sahip. Koruma noktasında ise Gorilla Glass 5 sürümüne emanet edilmiş Nord'un ekranı. Kamera paketine baktığımız zaman ise modelde arkada 4, önde ise 2 adet kamera bulunuyor. Arkada ana kamera 48 megapiksel, diğer kameralar ise 8 megapiksel geniş açı, 2 megapiksel makro çekim kamerası ve 5 megapiksel derinlik sensörü. Ön kısma geçiş yaptığımız zaman ise ana kamera olarak 32 megapiksellik öz çekim kamerasını görürken derinlik sensörü olarak konumlandırılan 8 megapiksel yardımcı kamerayı da görmekteyiz burada. Video kayıt noktasında verebildiklerine baktığımız zaman ise Nord'un arkada 4K 30 FPS, önde ise Full HD 30 FPS videolar çekebiliyor. Adım adım listenin birinci sırasındaki modele doğru devam ederken telefonların almış olduğu başarı puanlarında da ciddi bir artışla karşılaşıyoruz. Bunlardan birisi ise 4. sıraya konumlandırılan Huawei Nova 7. Telefonun başarı puanı ise 398.328. Nova 7'nin donanım bileşenleri ise şu şekilde. Telefonun işlemcisi Huawei Kirin 985. Bu işlemci Kirin ailesinin orta sınıfa konumlandırılan en iddialı işlemcisi konumunda şu anda. İşlemci eşlik eden grafik birimi ise Mali G77. Nova 7'nin 8 GB RAM, 128 ve 256 GB dahili depolama seçeneği bulunuyor. Batarya kapasitesi ise 4000 mAh. Bu batarya 40 Watt hızlı şarj desteğine sahip. Dolum noktasında ise batarya 35 dakikada %75'lik dolum oranına gelebiliyor. Telefonun ekranıyla devam edecek olursak 6.53 inç boyuta sahip olan ekranında OLED bir panel kullanılmış. Full HD Plus çözünürlük oranına sahipken inç başına düşen piksel yoğunluk oranı 403 ppi. Ekran tazeleme oranında kullanıcılarına 60 Hz'lik bir tazeleme oranı verebiliyor. Ekran gövde oranı ise Nova 7'nin %86.5. Telefonun kamera paketine baktığımız zaman ise arkada ana kamerası 64 megapiksel, Diğer kameralar ise 8 megapiksel geniş açı, 8 megapiksel telefoto çekim kamerası ve 2 megapiksel makro çekim kamerası olarak arka kısma konumlandırılan 4 adet kameranın çözünürlükleri bu şekilde. Selfie kamerasına baktığımız zaman ise Nova 7'de 32 megapiksellik çözünürlüğü görüyoruz. Telefon video kayıt çözünürlüğü noktasında arkada da önde de 4K'da 30 FPS videolar çekebiliyor. Üçüncü sırada karşımıza çıkan model Huawei'in kardeş firması olan Honor'un 30 isimli modeli. Telefonun Antutu test programında elde etmiş olduğu başarı puanı ise 404.669. Bu model de gücünü Kirin 985 işlemcisinden alan bir telefon. Grafik birimi ise Mali G77. Telefonun 6 ve 8 GB RAM, 128 ve 256 GB dahili depolama seçenekleri bulunuyor. Batarya kapasitesi noktasında Nova 30 4000 mAh 40 Watt hızlı şarj desteğine sahip bir batarya ile geliyor ve bu batarya 35 dakikada %75 doluluk oranına ulaşabiliyor. Telefonun ekran özelliklerinden bahsetmek gerekirse 6.53 inç boyuta sahip ekranı OLED bir panel kullanıyor. Full HD Plus çözünürlüğe sahip, 60 Hz tazeleme oranı ile geliyor ve inç başına düşen piksel yoğunluk oranı 403 ppi. Telefonun kamera paketinden bahsetmek gerekirse arkada ana kamera 40 megapiksel çözünürlükle gelirken yardımcı kameralar 8 megapiksel geniş açı, 8 megapiksel telefoto çekim kamerası ve 2 megapiksel makro çekim kamerası. Ön kısmına geçiş yaptığımız zaman ise 32 megapiksellik selfie kamerasını görmekteyiz. Video kayıt noktasında verebildikleri ise Honor 30'un arkada 4K 60 FPS, önde ise 4K 30 FPS şeklinde. Ve ikinci sıraya geldik. Burada karşımıza çıkan telefon Redmi K30 Ultra. Model test programından 481.003 puanlık bir başarıyla ayrılmış. Telefonun donanım özelliklerine baktığımızda özellikle işlemci noktasında çok farklı bir işlemciyi kullandığını görüyoruz. Telefona gücünü veren işlemci MediaTek Dimensity 1000 Plus. İşlemcinin işlem frekans hızı ise 2.6 GHz. Grafik birimi Mali G77 MC9. Telefonun 6 ve 8 GB RAM, 128, 256, 512 GB dahili depolama seçenekleri bulunuyor. Batarya kapasitesi noktasında K30 Ultra 4500 mAh 33 Watt hızlı şarj desteğine sahip bir batarya ile geliyor ve bu bataryanın doluluk oranlarına baktığımız zaman telefon bataryasını 53 dakikada %100'lük doluluk oranına ulaştırabiliyor. Ekran özelliklerinden bahsetmek gerekirse K30 Ultra'nın 6.67 inç boyuta sahip ekranı AMOLED bir panel kullanıyor. Full HD Plus çözünürlük oranına sahip ve bu panelde 120 Hz'lik tazeleme oranını kullanıcısına sunabiliyor. Koruma noktasında ekran Gorilla Glass 5 sürümüne emanet edilmiş. Telefonun kamera paketi ise şu şekilde. Arkada ana kamera 64 megapiksel, yardımcı kameralar ise 13 megapiksel geniş açı, 5 megapiksel telefoto çekim kamerası ve 2 megapiksel makro çekim kamerası. Ön kısma geldiğimiz zaman ise pop-up düzenekte 20 megapiksellik selfie kamerasını görmekteyiz. K30 Ultra video kayıt noktasında arkada 4K 30 FPS, önde ise 1080p 30 FPS videolar çekebiliyor.
Ve listenin final telefonuna geldik. Birinci sırada karşımıza çıkan model iQOO Z1. Telefon AnTuTu test programından 414.902 puanlık bir başarı almayı başarmış. Bu modelin de işlemcisine baktığımızda MediaTek Dimensity 1000 Plus işlemcisini görüyoruz. Grafik birimi ise Mali G77 MC9. Telefonun 6, 8, 12 GB RAM, 128 ve 256 GB dahili depolama seçenekleri bulunuyor. Batarya kapasitesi ise 4500 mAh. Bu bataryada kullanıcılarına 44 Watt'lık hızlı şarj desteği sağlıyor. Doluluk oranları ise şu şekilde. Telefon bataryasını 23 dakikada %50, 59 dakikada ise %100'lük doluluk oranına getirebiliyor. Ekran özelliklerinden de bahsetmek gerekirse telefonun ekran boyutu 6.57 inç IPS LCD bir panel kullanıyor. Bu panelde Full HD Plus çözünürlüğü kullanıcılarına sunarken inç başına düşen piksel yoğunluk oranı 402 ppi. Tazeleme oranı ise 144 Hz. Ekran gövde oranından da bahsetmek gerekirse telefonda %83.9'luk ekran gövde oranı bulunuyor. Telefonun kamera altyapısı ise şu şekilde. Arkada 3, önde bir adet kamerası var. Arkada ana kamerasının çözünürlüğü 48 megapiksel, diğer kameraları ise 8 megapiksel geniş açı ve 2 megapiksel makro çekim kamerası. Selfie kamerası ise modelde 16 megapiksellik çözünürlüğe sahip. Video kayıt noktasında iQOO Z1 kullanıcılarına arkada 4K 30 FPS video çekme olanağı sunarken ön kısma geldiğimizde 1080p'de 30 FPS video çekme olanağı sunuyor. Ve burada bir videomun daha sonuna geldik. Video esnasında bahsetmiş olduğum modellerin donanım özellikleri ve almış olduğu skorlara baktığımız zaman birçok kişiyi memnun edecek performans verilerini elde ettiğini söylemek mümkün. Ben şahsen bu modellerden herhangi birisini kullanan bir insanın performans noktasında ciddi bir kaygı çekeceğini düşünmüyorum. Peki ya sizler bu modellerden herhangi birisini tercih etmek isteseydiniz hangi özelliğinden dolayı hangi modeli tercih ederdiniz? Lütfen yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Bana soru yöneltmek isterseniz de yorumlar kısmını kullanabilirsiniz. Bu tarz videoları beğeniyor ve devamı gelsin istiyorsanız kanalıma destek için abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bildirim zilini de açarsanız gelecek videolarımdan haberdar olmuş olursunuz. Benden bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videoma kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.